Kuantum mekaniği videolarında Heisenberg eşitsizliğinden bahsedeceğimi söylemiştim. Hemen hiç uzatmadan bu eşitsizliğin ispatını yapmaya çalışalım. Şimdi A, B ve C aralarında belli bir ilişki bulunan operatörler olsun. Bu ilişki şu şekilde olsun. A ile B operatörlerinin normal komitesinin, komitasyonunun C'ye eşit olduğunu farz edelim. Ki zaten genellikle bunların e, bu komütasyonun genel olarak C farklı bir operatör olduğunu biliyoruz. Bu bağıntısına uyan üç işlemciler. Belli bir pisi diyebilirsiniz, fi diyebilirsiniz. İstediğiniz fark etmez. Benim kullandığım kaynakta fi diyor, ben de fi diyeyim. İsterseniz pisi diyebilirsiniz, hiç fark etmez, başka bir şey de diyebilirsiniz ama şu var, ilerleyen dakikalarda denklem yaparken hep onu kullanacaksınız. Fi dinamik halinde A ve B işlemcilerinin temsil ettikleri dinamik değişkenlerin aynı anda doğrulukla ölçülüp ölçülemeyeceklerine bir bakmamız lazım. Ki zaten Heisenberg eşitsizliği buradaki ifadeden türetilir. Bu koşuldan türetilir. Bu işlemcilerin karelerinin ve kendilerinin fi dinamik halinde ortalama değerleri arasında belli başlı tanımlar yapmamız lazım. Mesela fi'lerin iş çarpımının bire normalize olması bunun için iyi bir başlangıç olabilir. Burası fi. Sonra ise bizim ilk başta göster aslında gösterdikleri e, belli başlı e, normalizasyona detaylı bir bakış attığımız videolarda bunu anlatmıştık. Burada A'nın karesinin, A operatörünün karesinin beklenen değerini bir bulmaya çalışalım. Zaten bildiğimiz değerlerden gideceğiz. Fi dinamik için yazıyorum. Fi çarpı A operatörünün karesi ki zaten aynı mantık fi. Ki esasen bu da başka bir şekilde B için yazılabilir. B operatörünün karesinin beklenen değeri eşittir fi çarpı B operatörünün beklenen değeri çarpı fi keti. Zaten sandviçleme işlemi yaptığımızda bu konuyu anlattığımda biliyoruz. O zaman zaten mantıken de şu olacak. Şunları da yapalım. A'mız ilk önce bildiklerimizi yazalım ki. Fi çarpı A çarpı fi e zaten otomatikman B çarpı e, B'nin beklenen değeri de fi ile B'nin sandviçlenmiş hali olacak. Evet, şöyle operatör işaretini de koyalım. Buradaki ifadeler bizim için şimdilik önemli. Ve buradaki e, ifade olmak üzere biz zaten şunu biliyorduk önceki videolardan. Varyans e, hesaplamayı da öğrenmiştik. Delta A'nın karesi eşittir A'nın karesinin beklenen değeri eksi A'nın beklenen değerinin karesi oluyor. O bu videolarda anlatmıştık. O zaman mantıken delta A eşittir kök içerisinde şuradaki ifade olacaktır. Şöyle biraz turkuaz alalım.
A'nın karesi beklenen değeri eksi A'nın beklenen değerinin karesi. Biliyorsunuz bunların ikisi aynı şeyler değil. Aynı mantık için uzatmadan B'yi de yazalım. B eşittir kök içerisinde işte A değil pardon. B'nin karesi, tabii şunların hepsi operatör. Yazmasak da bir şey olmaz da. B'nin beklenen değerinin karesi. Buradaki bağıntılar hepimiz için önemli çünkü ispatta bu şekilde yer alacak. O zaman ben şu tanımları yapacağım. İçerideki ifadelerin normal e, ifadelerine bakıyorum ki varyans olmayan şekillerine bakıyorum. Şu işlemcileri zaten onu da bu şekilde videoda anlatmıştık. Ee, bir sonraki videoda da anlatacağız. Ee, onun neden olduğuna geleceğim. A bir eşittir şu olmuştu. A eksi A'nın beklenen değeri. Ki zaten A bir ile B birleri aynı şey yapıyoruz. Sadece alt indis olarak bir kullanıyoruz ki bir farklı bir şekilde ima edelim. Bunun bir sonraki nedenini anlayacaksınız. B, B operatörünün beklenen değeri ki B, B bir operatörünün B bir operatörü pardon eşittir B operatörü eksi B'nin beklenen değeri, o B olmadı D oldu. Şu artık B olsun. B'nin beklenen değeri. Buradaki ifadeler elbette önemli. Bu işlemciler göz önüne alınırsa zaten şuradaki bağıntılar otomatikman buradaki ifadelerle birleştirilirse şu şekilde yer alıyor. Şuradaki ifadeler oluşuyor daha doğrusu. Delta A eşittir delta A bir eşittir kök içerisinde, zaten bu oldukça basitti, bunu anlarsınız. A bir, e, A birin karesinin beklenen değeri, pardon şunun karesi değil. E, aynı ise B içine geçer. Zaten A için yaptıklarımızın hepsini B için de yapıyoruz. Çünkü iki farklı dinamik e, değişken operatör bunlar. Şurası B bir karesinin beklenen değeri. Evet, burası bu şekilde. Şimdi madem mantıksal olarak A ile A biri B ile B biri eşleştirdik. O zaman bunların komütasyonu da şu şekilde olmalı. A ile B operatörlerinin komütasyonu eşittir A bir operatörü ile B bir operatörünün komütasyonu ki zaten bu da eşittir C operatörü. Yani buradaki tanımlardan kaynaklı olarak. Şimdi A bir ile B bir çarpımlarının hermitik ve anti-hermitik kısımlarına ayırabiliriz. Buradaki ifadeler neden önemli? Şimdi ilk önce sizden şunu yapmanızı istiyorum. Şuradaki ifadeyi bir düşünmenizi istiyorum. Tabii bir bölü iki ile çarpacağız ama yine de elbette önemli. bir bölü iki yarısal olarak ayırıyoruz ya. Çarpı delta A. Bunu bir sonraki videoda da anlatacağız. Ve delta B'nin komütasyonunun yarısı. Neye eşit olabilir? Açalım isterseniz. bir bölü iki çarpı delta A çarpı delta B eksi delta B çarpı delta A olacaktır. Yani buradaki ifadeler elbette çok zor değil. O zaman direktman yerine koyuyorum. bir bölü iki çarpı, tabii şu şekilde belirtmekte elbette de fayda vardır ama yine de ben belirteyim. Şurası bu arada komite. Hemen e, komite, komite diyorum pardon. Şu şekilde oluyor.
Tabi buradaki ifadelerin hepsinin bir komite e, şeklinde yazılması lazım. Çarpı buradaki ifadelerin yerleriyle eşleştiriyorum. A eksi A. Evet, bakın hemen geldi. Çarpı B eksi B. Hemen farklı bir renge geçeyim. Şurası şu şekilde. Eksi. Şöyle farklı bir renge geçeyim. Ki hemen yerleriyle eşleştiriyorum. Hiç zor bir şey yok şu an için. B eksi B. B'nin beklenen değeri. Tabii çarpı aynısı A için de geçerli. Şurasını şu şekilde yazalım. Biraz uzun bir ifade oldu ama yine de bizim için elbette önemli. Fark ettiğiniz üzere bizim şuradaki ifademizle şuradaki ifade, şuradaki ifademizle şuradaki ifadelerin sadeleştiğini göreceksiniz. E o zaman geriye ne kalıyor? Şunlar kalıyor. Eşittir bir bölü iki çarpı şuradaki ifadelerin komütasyonu. A B eksi B A. Yani bu ne demek? A ile B. Demek oluyor ki buradaki ifadeler birbirlerine eşit. E, o zaman ben şunu yapabilirim. Buradaki ifadeleri biraz önce yazdım. Şuradaki değerlerle eşleştirebilirim değil mi? Demek oluyor ki ben buradaki şeyleri hermitik ve antihermitik olarak ayırabiliyormuşum. Tabi bu daha hermitik olanı. Pardon, biraz ışırdı geliyor notlarımdan. Bunun aynısını hermit, e, antihermitik olarak yapalım. Antikomütasyon için yapalım. E tamam, şu şekilde olacak o zaman. Yine bir bölü ikiyi koyuyorum ben. Şu ifadeyi kullanıyorduk biliyorsunuz. Delta A çarpı delta B eşittir bir bölü iki çarpı şu olacaktır zaten. Esasen şuradaki ifade şeklinde yazılabilir. Delta A çarpı delta B artı delta B çarpı delta A. Yani başka bir deyişle de hermitik ve antihermitik olarak ikiye ayırıyoruz. Yani şu oluyor. Tabii aslında şu delta A çarpı delta B ki zaten şu şekilde yazacağız. Delta A bir çarpı delta B bir esasen ki şu şekilde oluyor. bir bölü iki şuradaki delta e, birleri bu buna eşit olduğu için hemen yerine yazıyorum. Çarpı A ile B operatörü. Şöyle bir dakika. E, tabii devamı var onun. Şöyle bir yazmaya çalışayım. Buradaki ifade ki zaten A birler olacak şuradaki ifadeler. Artı e, bu tabii ki şey olarak e, normal komite olarak artı bir bölü iki çarpı şuradaki ifade. A bir ile B birin antihermitik hali. Geriye sadece buradaki ifadelerin açılımı kalıyor. Açalım arkadaşlar. Normal zaten basit ve toplama işlemleri. Açıyoruz direktman. Tabii e, evet delta A bir olarak açıyorduk. Şu şekilde belirtelim. Biz tabii bu ispatta tabii ispatlar biraz farklı olarak ilerliyor. Şuradaki delta A'ları, deltaları silelim. Pardon, bu ispatımıza özgü farklı ispatlar var buradaki şey için.
E, Heisenberg belirsizlik için şuradaki deltalar gidiyor. Buradaki ifadeleri not alanlar varsa silebilir. Buradakiler A bir ile B bir. Evet. A bir ile B bir. E, o zaman hemen açıyoruz. bir bölü iki çarpı şuradaki ifadeyle eşleştirelim. İlk önce şuradakini yazıyorum. Kafanız karışmasın. Onu da söyleyeyim. A bir çarpı B bir artı B bir çarpı A bir. O zaman artı bir de şöyle beyaz bir açık bir renk kullanayım. bir bölü iki çarpı, bu arada video dokuz dakika oldu, fark, fark etmişsinizdir. Ancak biraz daha işimiz var burada. Çarpı A bir B bir, yani uzamasın diye söylüyorum. Eksi B bir A bir. Evet. Şimdi biz ne, ne biliyorduk? Buradaki komütasyonun farklı bir operatöre eşit olduğunu biliyorduk. O zaman burasına ben C diyebilirim ve şu şekilde yazabilirim. bir bölü iki çarpı tabi anti-hermitik A bir B bir artı B bir A bir artı bir bölü iki C. Tabi bir bölü iki parantezine alarak da istediğiniz gibi denklemle oynayabilirsiniz. Dinamik hali belirleyen fi keti bire normalize fonksiyonu bir vektör olarak düşünülür ise bizim bu fi ile ilgili olan şeylerimiz A ile B, A bir çarpı fi ve B bir çarpı fi fonksiyonları da birer vektör olacaktır. Siz buradaki ifadelerin şöyle bir çizeyim. Buradaki ifadeler vektör olursa. Ki esasen bizim buradaki şeyin öz değerlerini de biliyorsak buradaki ifadenin A vektörü, buradaki ifadeyi de B vektörü gibi iki vektör için iyi bilinen bir teorem olması lazım. Bu teoremi biz biliyoruz. Şu an dediğimden bir şey anlamış olabilirsiniz. Lineer cebir derslerinden ki zaten bütün Heisenberg eşitsizlikleri de bu teoremle çıkarılır. Bu teoreme Schwarz eşitsizliği denir. Bu videoya özgü şu halini kullanacağız. Bir sonraki videoda farklı halini kullanıyoruz. Şöyle yazalım. Ben de nasıl nasıl yazılacağını tam olarak bilmiyorum ama Schwarz biraz yabancı bir kelime, eşitsizliği. Şöyle hemen yazalım. Buradaki ifadenin eşitsizliğini lineer cebirden biliyoruz. Çok da böyle sizi heyecanlandıracak, heyecanlandıracak bir şey değil. A vektörünün mod karesi keza çarpı B vektörünün mod karesi büyük ya da küçüktür. A çarpı A ile B vektörü çarpı B vekt A çarpı B vektörünün çarpı mod karesine büyük ya da eşit olacaktır. Buradaki ifade Schwarz eşitsizliği denir. Ve zaten A bir fi ile B bir fi vektörlerine de uygulanabilir. Yani bizim asıl yapacağımız işte şuna denk gelir. Delta A bir ve delta B birleri hatırlıyorsunuzdur umarım.
Hemen yazalım. Delta A bir çarpı, ki zaten delta şeklinde de koyacaksınızdır. Çarpı delta B iki. Ki zaten pardon B iki diyorum, B bir kareleri buradaki ifadelerin, özür dilerim. Ki zaten buradaki ifadelerde delta A biraz küçük oldu biliyorum. Delta A'nın karesi çarpı delta B'nin karesine eşit olacaktır. Buradaki ifadeler biraz tren gibi oldu ama şu şekilde yazılmalı. Fi çarpı, ki zaten direktman yerine koyuyorum, A bir kare çarpı fi çarpı fi, yani fi burası fi keti çarpı B bir kare. Tabii fi ketimiz var. Buradaki ifade şu şekilde yazılmalıdır. Tabii büyük ya da küçük bir şekilde bakalım sığdırabilecek miyim? Şuradaki ifadeyi şu ketlerin e, parantezleriyle karıştırmayın arkadaşlar. Karıştırmayın arkadaşlar. Fi çarpı A bir B bir. Tabii buradaki ifadelerin e, tabii mod karesi var. Pardon, hemen özür dilerim. Çarpı fi keti. Şöyle mod kareyi de yazalım. Schwarz eşitsizliğinde, eşitsizliğinde direktman yerine koyuyorum. Hiç endişelenecek bir şey yok burada. Direktman bildiğiniz bir şey. O zaman bizim ne yapacağımız özellikle zaten buradaki ifadelerin direktman şu şekilde yazacağımızı düşünecek olursak basit mantıkla delta A'nın karesi çarpı delta B'nin karesi büyük ya da küçüktür şuradaki ifade olacaktır, değil mi? Biraz yaklaşmaya başladık genel olarak Heisenberg eşitsizliği denklemine. Bazılarınız önceden biliyordur. Mod karesi. E tamam, buradaki ifade de çok zor bir şey değil. E, zam, e, bu başka bir şekilde de tamam diyelim. A bir ile B birin çarpımının bizim burada şuradaki nerede orası? Heh, buradaki ifadedeki yerine konursa şuradaki ifade oluşacaktır. Hemen esasen yerine koymaya çalışalım. Yerine konursa bakalım ne oluyormuş. Şu şekilde bir hemen <laughs> tabii yerine koymaya çalışalım. Delta şuradan bahsede-, e, devam edeyim. Delta A kare çarpı delta B kare. Bu arada şunu da belirtmek isterim. Şu ana kadar bazı şeyleri anlamakta kafanız yorulmuşsa videoyu geri sarabilir ve tekrar bu işlemleri kendiniz yapabilirsiniz. Bunu yapmakta özgürsünüz. Çarpı büyük eşittir. Hemen yerine koyuyorum. I çarpı e, bir bölü iki, tabii dağıtacağım. Çünkü lineer bir bölü iki çarpı A bir ile B bir çarpı artı antihermitik B bir ile A bir. Evet, şöyle bir yazalım. Sonra da mod e, e, psi keti çarpı mod kare. Evet. Buradaki ifade bu şekilde. Sonra artı artık bir farklı renge geçmenin zamanı gelmiştir. Mod karesi yine fi çarpı bir bölü iki C fi'nin mod karesi. Evet, direktman yerine koyabilirsiniz. Siz ki zaten buradaki ifadelerin mod karesinin de olacağını, buradaki ifadenin sabit olacağını, dışarı çıkıp sonra karesinin alıcı alınacağını da düşünecek olursanız şu şuradaki ifadeye ulaşabilirsiniz.
Şöyle turkuaz bir alalım ki dışarı çıkacak. Adım adım ilerliyorum anlayabilmeniz için. Burası çarpı yine A bir ile B bir artı B bir çarpı A bir. Evet, çarpı fi çarpı mod kare. Tabi şurada dışarı çık dedik. bir bölü dört var değil mi? bir bölü dört çarpı yine bir geri alayım, sığdırmaya çalışalım o mod kare ifadesini. Fi çarpı C yine çarpı fi keti ve yine mod kare. Evet, aslında uzun gibi görünse de yerine koyduğunda hiçbir sıkıntı olmuyor. Demek oluyor ki bizim buradaki ifademize ulaşabiliyormuşuz. Buradaki eşitliğin, daha doğrusu eşitsizliğin sağ tarafı, e, sağ tarafı iki sayının karelerinin toplamıdır. Ve eşitliğin, eşitsizliğin sol tarafından daha küçük e, veya buna eşittir. Buradaki ifadeyi basit bir şekilde yapabilirsiniz. Düz mantık kuruyoruz. Bu sağ taraftaki sayıların her biri toplamlarından daha da küçük olacağından buradaki eşitsizliğin kolayca şuradaki ifadeye dönüştürülebileceği açık ve net. Yani başka bir deyişle de bizim ilgilendiren şu taraf oluyor. Bunu bir sonraki videoda da anlayabilirsiniz. Biraz koyu bir şekilde şey yapayım. Zaten buradaki ifadeler e, biraz önce de dediğim gibi eşitliğin sol tarafından daha küçük veya eşit olduğundan dolayı bizim şuradaki ifademiz kalıyor. Eğer anlamadıysanız bir sonraki videoda bekleyebilir veya kendiniz yapabilirsiniz. Hemen delta A'lara geçiyorum. Biraz sarıyı kullanalım. Delta A kare çarpı delta B kare. Buradaki ifade küçük ya da eşittir bir bölü dört çarpı fi çarpı C fi elde edeceksiniz mod e, karesi olarak. Tabi ifadeyi istediğiniz gibi de düzeltebilirsiniz. Şimdi buradaki eşitsizliği yazılacak. Bu eşitsizliğin de karekökü alınarak biz şuradaki ifadeye ulaşabiliriz. Buradaki ifade biraz garip gibi gelebilir. Çoğu kaynakta zaten Heisenberg eşitsizliği farklı biçimlerde gösterilir. Artık bilgi karmaşasından dolayı neyin tam doğru olduğunu zaten çoğu kişi de bilmiyordur. Ancak genel olarak ben bunun belli başlı ispatlarını göstereceğim size, aynı sonucu üretmeye çalışsa dahi. Karekökünü alıyorum arkadaşlar. Delta A çarpı delta B. Buradaki ifade büyük ya da küçüktür bir bölü iki çarpı mod kare içerisinde fi. Başka bir deyişle de C'yi ben A ile B'nin komitesi yazabilirdim. E o zaman buradaki ifadeye de ulaşmış oluyorum. Fi çarpı zaten e, mutlak değer şeklinde de gösterebiliyoruz. Buradaki bağıntı elde ediliyor. Bir sonraki videoda ise bunun varyansal, varyansla ilgili olan gösterimini yapacağım hepinize. Zaten buradaki bağıntı da elde ediliyor. O halde A ve B işlemcileri yer değiştirilebilir değillerse, yani yer, yer değiştiremezlerse, bunların temsil ettikleri dinamik değişkenler aynı bir, aynı bir dinamik halde aynı anda tam doğrulukla, yani hatasız bir şekilde ölçülemezler. Ki zaten size hep şunu söylemiştim. Bir parçacığın momentumunu biliyorsunuz, konumunu, konumunu biliyorsunuz, momentumunu bilemezsiniz derler. Bu olgu Heisenberg belirsizlik ilkesi olarak bilinir. Ki zaten o gördüğünüz Heisenberg belirsizlik ilkesi buradaki operatörlerin X ve momentum operatörleriyle eşleştirilmiş hali. Biz yani şu an bunun genel olarak Heisenberg eşitsizliğini bulduk. Genel eşitsizlik diyelim. Bir sonraki videolarda ise yine bu genelin farklı tip ispatlarını yapacağız ki zaten öğrenebilmeniz için. Neden aynı sonucun ispatını yapıyoruz? Bunu başka teoremlerde de yapacağız. Çünkü bunun ispatları belli başlı sonuçlara, farklı sonuçlara yol açıyor. Zaten buradaki ifade Heisenberg belirsizlik ilkesi olarak bilindiğini de söyledim. Bu eşitsiz, e, zaten bu eşitsizlikten de görüldüğü gibi dinamik değişkenlerden birisinin hatası küçülürse diğerininki büyüyor. Diğerininki büyüyor. Yani ters orantılı. Evet, bir sonraki kuantum mekaniği videosunda görüşmek dileğiyle.